Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Cansu Çilek. Ee, ilk videomuzun konusunu sizlerle de yaptığım veli görüşmelerine dayanarak kardeş kıskançlığı olarak belirledim. Kıskançlığa bu konuda ilk olarak duygu olarak bakmak istiyorum. Kıskançlık doğal, evrensel, herkesin yaşadığı bir duygu. Önemli olan bunun ne boyutta yaşandığı aslında. Evet, kıskançlık yaşamın her döneminde görülür fakat en yoğun yaşandığı dönem çocukluk dönemidir. Yani çocuklar bu duyguyla iki yaş civarında tanışırlar. Evet, dediğimiz gibi yetişkinlikte de görülür fakat yaşa bağlı olarak ifade ediliş şekli değişmiştir. Evet, kıskançlığın nedenlerine bakacak olursak eğer, kardeş kıskançlığının temelinde yatan şey aslında kaybetme korkusu. Çünkü kardeşin doğumuyla çocuğa ayrılan zaman azalmıştır. Her zaman e, üzerinde olan ilgi, sevgi ve dikkat kardeşine yöneltilmiştir. Bu da onda kaybetme korkusu ve devamında kardeş kıskançlığını oluşturabilir. E, burada ilk olarak e, istediğim, söylemek istediğim şey şu. İlk çocuğumuzla olan ilişkimizi bir hatırlamaya çalışalım. Biz ilk onun anne baba olmayı deneyimledik. Ee, onun ilk yürümesi, emeklemesi, konuşması, tüm bunlar bizim için çok önemliydi ve ilk çocuğumuz hep neydi? Hayatımızın merkezindeydi. Yani hayatımızın öznesi konumundaydı. Peki kardeşin doğumuyla ne oldu? Ee, ilk çocuğumuz gözlemci konumuna geçmiş oldu aslında. Ve bu da onda e, çoğu zaman kardeşine yöneltiyor gibi gözükse de aslında anne ve babasına karşı yönelttiği kırgınlık, kızgınlık gibi duyguların oluşmasına neden olabilir ve devamında tabii ki kardeş kıskançlığına. Peki kardeş kıskançlığının derecesi neye bağlı? İlk olarak e, kardeşin doğumuyla anne ve babanın tutumunda olan değişikliklere ve büyük çocukla arasındaki yerleşik ilişkiye bağlı. Diğer etken ise çocuklar arasındaki yaş farkı. Ee, yaş farkı az olan çocuklardaki kıskançlık derecesi yaş farkı fazla olanlara göre biraz daha fazla olur. Bir diğer etkense çocukların e, cinsiyetleri. Eğer ailede bir erkek bebek bekleniyorsa ve ilk çocuğumuz kızsa ve bu çocuğa bu şekilde yansıtıldıysa e, devamında tabii ki kardeş kıskançlığı oluşacaktır. Bir diğer etkense e, aile dışındaki çevresel etkenler, yani diğer kişiler ve onların çocuklara, iki kardeşe yaklaşımı. Ne olur genel olarak? İşte iki kardeş düşünelim. Birinin saçları kıvırcık, biri düz saçlı. Ne denir? Senin saçların niye ablan gibi kıvırcık değil? Ya da büyük çocuğa, aa, kardeşin senin boyunu geçiyor artık, senin kadar büyümüş gibi e, yanlış yaklaşımları olan söylemler de yine kardeş kıskançlığını tetikleyecektir. Ve son olarak söyleyeceğim etkense e, mizaç durumu. Çünkü bazı çocukların mizacı gerçekten diğerlerine göre daha farklıdır ve kıskançlığı daha yoğun yaşayabilirler.